Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da Şampiyonlar Ligi mücadelesi veren Real Sociedad ile ligin keyifli maçlar çıkaran ekiplerinden Girona karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Sociedad, deplasman ekibi Girona'yı ağırlıyor. Ev sahibi Sociedad şu ana kadar iyi bir oyun oynadı ve Şampiyonlar Ligi biletini bence hak ediyor. Deplasman ekibi Girona ise Avrupa Ligleri mücadelesi veriyor ve gerçekten çok iyi bir oyun oynuyor. Bu mücadelede de ben temponun kolay kolay düşmeyeceğini düşünüyorum. Her iki ekibin de galibiyet için sahada olacağını düşünüyorum. 2.5 üstü seçeneği ideal görünüyor. Vams, tahmin 2.5 üst oran 1.76.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.